Bir şehir düşünün. Güven, huzur ve sosyal yaşamın merkezi olan bir şehir. Günün her saatini dolu dolu yaşayan insanların nefes aldığı bir şehir. Gece karanlığında ışıl ışıl parlayan bir şehir. Her gün değişen, dönüşen, gelişen bir şehir. Elazığ. Önce çevre diyor Elazığ Belediyesi. Çevre sorunlarının çözülmesiyle başlıyor Elazığ'ın çehresinin değişmesi. Daha güzel, daha yaşanılası bir şehre dönüşmesi. Sadece insanlar için değil, Yaradan'ın yaratmış olduğu tüm canlar için daha yaşanılası bir Elazığ inşa ediyor Elazığ Belediye Başkanı Sayın Mücahit Yanılmaz. Şehri şehir yapan başka bir unsur da ulaşım ve altyapı çalışmalarıdır diyor Sayın Başkan liderliğindeki Elazığ'ın evlatları. Elazığ'ın yolları alt geçitlerle yer altından geçiyor, üst geçitlerle adeta gök semaya yükseliyor. Kültür Park'ın hizmete açılmasından hemen sonra toplam 160 bin metrekare alana sahip Elazığ Belediyesi Şehit Polis Fethi Sekin Mesire Alanı, Elazığ'ın gidip 24 saat dinlenebileceği şehrin en gözde mekanlarından biri. Mesire alanı, Sayın Başkan Mücahit Yanılmaz ve belediye çalışanlarının gayretiyle 12 ay gibi kısa bir sürede hizmete açıldı. 1.524.000 metrekare. Evet, 1.524.000 metrekarelik çok büyük bir alan üzerine inşa edilen Cip Mesire Alanı, Türkiye'deki en büyük, en önemli yaşam merkezlerinden biri. Kadın aklına, kadın emeğine, kadın iş gücüne önem veriyor Elazığ Belediyesi. Elazığlı hanımlar, Elazığ'ın kültürel motiflerini ilmek ilmek dokudukları ürünleri Elazığ Belediyesi tarafından tahsis edilmiş olan ücretsiz standlarda satıyor. Hem Elazığ hem de el emeği, göz nuru üretim yapan Elazığlı kadınlar kazanıyor. Kadınların, genç kızların ve çocukların sosyo-kültürel gelişimlerini desteklemek, ilgi alanları doğrultusunda eğitimlerini sağlamak, beceri kazandırmak ve onları geleceğe hazırlamak için hizmet veriyor Kadın Yaşam Merkezi. Hemşehrilerimizin huzur ve mutluluğunu sağlamak asli görevimizdir diyor Sayın Başkan Mücahit Yanılmaz. Bu düsturla Hayır Çarşısı faaliyete başlıyor. İhtiyaç sahibi vatandaşlar Hayır Çarşısı'ndaki giyimden gıdaya kadar birçok imkandan ücretsiz yararlanıyor.
Down sendromlu bireylere özel olarak dizayn edilmiş olan Down Cafe'de Down sendromlu bireyler hem çalışıyor hem de uzun uzun sohbetler ederek eğitici ve eğlenceli zamanlar geçiriyor. Şehrin birçok noktasında hizmet veren engelli araç şarj üniteleriyle tüm engelleri aşıyor Elazığ Belediyesi. Elbüs yollarda sloganıyla marka şehir Elazığ için elektrik bataryalı otobüs Elbüsler şehir içi ulaşımda hizmet veriyor. Daha yaşanılası, daha ferah, daha temiz bir Elazığ için Elazığ Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü personeli durmaksızın çalışıyor. 4 yıl gibi kısa bir sürede değişen, dönüşen, gelişen Elazığ, 2023 hedefleri doğrultusunda sadece Türkiye'de değil, dünya çapında da marka şehir olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.